Dünden önceki gün benim Astor'um vardı ve çok sert bir hareket gördük Astor'da. Yani neredeyse tavana, tavana değdi mi değmedi mi hatırlamıyorum. yüzde sekiz dokuzluk bir hareket gördük ee, bir gün önce. Boşuna mı gördük? Boşuna görmedik. Hareket bu. S T P'nin üzerine çıkmasıyla gelen başlayan bir hareket. Yani e, zaten son dönemde satıcılar tarafında çok e, sert zorlanan hisselerden bir tanesi. Ama S T P'nin üzerine fırlama, fırlayıp oradan sonra çok güçlü bir yükseliş hareketini bir günlük kısa vadeli. Burada önemli olan o kısa vadeli. Uzun vadeli olanlara haftalıktan değerlendiriyorum. Özellikle belli bir trende oturacak hisseler açısından söylüyorum bunu. Onları ağırlıklı olarak haftalıklar üzerinden takip ederek model portföyümde ya da portföyümde taşıma eğilim, eğilimdeyim. Burada daha kısa vadeli fırsatlar arama peşindeyim e, günlüklerde. Mesela onu buradan yakaladım. Yani Astor yakaladığım hisselerden bir tanesiydi. Net olarak hareketi buradan gördüm e, ve o güçlü hareket bir günlük güzel bir e, kar marjı bana yaratmış oldu.